Evet Serkan Bey, şimdi güzel bir şekilde bize olayı anlat. Nasıl oldu yavrucuğum? Önce bir saniye. Abi çok çirkin duruyorsun ya. Bir dakika bir göstereyim. Serkan harbi çok çirkin olmuşsun.
Şimdi dün gece
Dur bir dakika. Bu taraf, diğer tarafı dön bir. Hızlı hızlı diğer tarafı dön. Bu nedir ya?
yatıyorduk.
Evet.
Bir dakika, ben bir şey anlatabilir miyim? Çekin bakayım oradan. <laughs>
Dayım bir gelsin. Engin dayım bir anlatsın.
Bu geldi yine.
Allah dayım.
Benim kırık abim gel. Anlat abiciğim.
Size farklı bir olay anlatayım Serkan'la ilgili. O normalde bu evde yatmıyordu. Diğer evde yatıyordu. Diğer amcasının evinde yatıyordu. Orada yatağın içinde küçücük bir böcek çıktığı için oradan kaçıp
Ne küçük böceği, hamam böceği.
Küçük böcek dediği hamam
Ha şu kadar.
küçük hamam böceğinin küçüğü.
böceği yani.
Tam bu kadar. <laughs>
Oradan küçük böcekten kaçtı, buraya geldi. Burada da arı soktu.
Ya
<laughs>
küçük böcek dediğin o büyük büyük hamam böcekleri.
Lan daha ne abartıyorsun işte. Bizim orada da
Ya aha bu kadar da
Evet.
Kara Fatma.
Allah Allah.
Bildiğin Kara Fatma.
Arı olayını anlat bakayım.
Kankalar Sivas İmran'dan, yani doğmuş olduğum topraklardan herkese selamlar. Bugün çok enteresan bir videoyla karşınızdayım. Ya dün gece hepimiz yatağa gittik. Yani malum köydeyiz biliyorsunuz. Böceği, sineği, arısı her şey var. Her neyse gece saat 2-3 gibi bir çığlıkla uyandık. Direkt odaya koştum. Benim yeğenimin gözünün şu kenarına bal arısı sokmuş. Direkt böyle buz falan bastık. İlaç da vardı, onu da verdik. Aslında normalde doktora gidecektik ama buradaki hani yani deneyimli insanlar var. Daha önce biliyorsunuz köylerde bu arı sokma olayı çok fazla oluyor. Hani dediler bir sorun olmaz. 2-3 gün bir acısını çekecek, biraz şişecek, sonra geçecek. Dün gece olay oldu ama bugün ilk gün oluyor. Size ilk gün göstereceğim. İkinci gün yani hep beraber aşamaları göreceğiz. Bakalım nereye kadar gidecek, ne zaman iyileşecek. Yani hem kendi merakımı gidermiş olacağım, hem de yani kendime bir vlog, bir video çekmiş olacağım kankalar. Umarım sizler de beğenirsiniz. Evet Serkan Bey, şimdi güzel bir şekilde bize olayı anlat. Nasıl oldu yavrucuğum? Önce bir saniye. Abi çok çirkin duruyorsun ya. Bir dakika bir göstereyim.
Gece yatıyorduk, birdenbire böyle bir baktım böyle bir cızırtı sesleri gelmeye başladı. Dedim acaba yine duvarda hamam böceği mi geziyor? Oysam yorganın altına bal arısı girmiş. Burada Kemal dayımı gösterebilir miyiz?
Kemal dayım siesta yapıyor şu anda.
Kemal dayım İzmir'e gidiyor. İzmir'e giderken de yanında bir 200 kilo yakın bir bal almış.
Gösterdim zaten balları.
Gösterdim onlara.
Evet.
Neyse ben de o gece yatağıma gelen arı da dayımın aldığı balların içinden gelmiş oysam. 200 kiloluk o balların içinden.
Yani biz sana suikast düzenledik.
Aynen. Abi yorganı bir kaldırdım, ne kaldırayım?
Vızız soktu.
Direkt soktu. Biraz da azdırdı şeyi, arıyı.
Zaten biz çığlıklarla odaya geldik.
<laughs>
O anı yani ben...
Aynen. Tam gözümün şurasından bir zoom yapalım dayı şuraya. Tam gözümün şu noktasından, şurası mıydı?
Yok bak şurası galiba.
Ha, tam şu noktasından.
Bak şuradan vurmuş. Çünkü burası biraz morarmaya da başlamış.
Ya bir soktu ama fena soktu. Öyle böyle sokmadı yani.
Neyse birden ben fırladım tabii yataktan. Örümceklere karşı fobim var böyle işte. Birden fırladım. Bunlar işte bizimkiler geldiler falan diğer odadan. Dediler bir şey olmaz falan. Neyse.
Büyüklerimiz.
Aynen büyüklerimiz geldi.
Tabii onlar bizim evde zaten büyükler olarak amcalar, dayılar hepsi üniversitede tıp okumuş.
Aynen. Hepsi buradalar.
Aynen bilgili.
Bütün doktorlar geldiler içeri.
Bütün donanımlara sahip.
Her alandan uzman kişiler.
Ne dediler?
Ya biri dedi yoğurt sür, biri dedi bilmem şey sür, biri dedi işe onu sür, biri dedi ineğin dedi bokunu sür.
Hayır.
<laughs>
İşe diyen dayımızı da göster.
Biri dedi amonyak iyi gelir, biri dedi bilmem ne iyi gelir, biri krem verdi. Neyse biz de bir karışım yaptık, sürdük bunların hepsinden. Karışımı sürdükten sonra pek bir şişkinlik yoktu.
Ama yani hiç şişkinlik bir şey yoktu. Evet, ben de söyledim onu başta da.
Pek yoktu. Abi gece yattık, sabah bir uyandık ki ne uyanalım.
Sabah benim Türk yeğenim gitti yerine <laughs> Japon.
Aynen öyle. Yerine Kazak mı
Özbek Özbek.
Abi harbi her türlü tip var.
desem, Özbek mi desem, Japon mu desem. Farklı bir tip geldi yani. Sabah bizim sürdüğümüz karışım hiç etki etmemiş.
Yo yo, sabah gerçekten yani böyle biz de bayağı bir korktuk. Direktmen aldık yani İmranlı'ya yaklaşık 35-40 dakika buradan uzaklıktaki ilçeye götürüp
Baytar'a götürdü.
<laughs>
<laughs> ilçeye götürdük hastaneye ama yani genel olarak onlar da o şekilde söyledi.
Müdahale etmediler. Aynen.
Peki şey söyleyeceğim, yani şu an böyle ilk gün acı falan var mı, böyle çok böyle bir yanıyor mu orası?
Evet. Ya tabii canım, içten bir yanma oldu yani. Şu kısımdan itibaren sanki felç gibi oldu böyle.
Su falan böyle gözünden geliyor mu?
Ya ne gelmedi ki? Sadece su mu geldi? Su da geldi. İçine bir sürü değişik değişik şeyler böyle. Farklı bir şey oldu yani. Etkileşim oldu böyle şu kısımda.
Yani burada ne yapmak gerekiyormuş? Demek ki Kara Fatma'dan kaçıp buraya gelmemek gerekiyor.
Aynen öyle.
Bir doktorumuz daha geliyor. Anne sen Hacettepe Tıp Fakültesini bitirmiştin değil mi?
He, bitirmiştim.
Sen bu arı hakkında ne düşünüyorsun? Serkan kaç günde neler iyi geliyor bu arı ısırığına? Genel olarak büyüklerimiz tıp...
Ara sırrına önce yoğurt çalıyorlar.
Heh. Hemen yoğurt çalıyorlar. Üstüne bir salatalığı doğruyorsun değil mi? Akşam yemeğinin cacığı çıktı. Genelde bizim buradaki bütün
Merhaba, iyi
Demek
büyüklerimiz hepsi tıp
bayramlar.
ya.
mezunu.
He.
Anne başka ne iyi gelir bu arı işine?
İyi, sen ne yapıyorsun? Emrah video çekiyor şu anda.
Arı işini bilmiyorum başka neyi gel.
Dün gece bayağı
Emrah video çekiyor.
Dün
biliyordun sen.
Serkan'ın gözüne arı sokmuş da.
gece diyordun ineğin boku iyi gelir, ineğin çişi iyi gelir.
He, vallahi neyi bu. Küçüktüm, ekmek yaptım, sacın üstüne düştüm.
Evet.
Bizim evde de o zaman Karacaören'de müdür oturuyordu. Geldi buranın üstüne rıh koydu, rıh.
Rık dediğin hayvan boku yani.
Hayvan boku.
Ha, rıkı geç.
He, üstüne koydu işte, iyileşti.
Hiç izimiz kalmadı diyorsun.
Yok.
Yani manken gibi oldun ha.
Hey, manken de olmadım ama.
Yani eskiden biz şimdi şey yapıyoruz böyle yüzümüze falan maskeler yapıyoruz.
Eskide hiçbir şey yoktu.
Siz de inek boku mu çalıyorsunuz?
Ha, öyle.
Gelinin konuşmak istiyor seninle.
Ne kadar bana.
<laughs>
<laughs> Neyse yeğenim, o zaman yarın videomuza devam edelim. Bakalım ikinci gün ne olacak bu arının ısırığı.
Yarın videomuza devam edeceğiz, evet.
Dur abi.
Ben de merak ediyorum. Şimdi zaten bir gözümüz sağ kaldı.
Ne diyorsun anne?
Ona da inşallah ki bir şey olmaz.
Ama sen yine dikkat et, ikinci gözüne de sokmasın.
Ne diyor canım benim?
Hadi yarın görüşürüz.
Yok soktular mı vay halimize olur.
Evet Cankuş Bey, bugün ikinci günümüz.
Evet.
Şöyle önce bir gözünü gösterelim. Çıkar gözlüğünü.
Bugün biraz gözün açılmış ha?
Bir parça açıldı.
Şuraya bir bakabilir miyim? İçi bile şişmiş lan. Ama şey olmuş biliyor musun?
Çok zehirli.
Mesela kırmızıydı, bildiğin siyah morarmaya başlamış.
Zehirli de geliyor. İçi morarmış şu an.
Nasıl böyle dün hiç, yani nasıl, ne hissediyorsun? Bir anlat biraz bakayım.
Şu an yanma var biraz iç kesimde, şu gözün iç kısımlarında. Ondan sonra şu taraflar şöyle felç gibi.
Yani yanma derken kaşınıyor mu böyle?
Kaşınıyor, çok kaşınıyor. Bayağı bir kaşınma var.
O zaman iyileşiyor. Yani bir şey kaşınıyorsa iyileşiyordur.
Yavaş yavaş iyileşiyor galiba. Gözünün açıldığına göre bir parça açıldı.
Bugün açılmış.
Ama bayağı sancılı bir süreç. Daha sonra bir şey bırakır mı bırakmaz mı bilmiyoruz. Göreceğiz.
O değil, bugün ikinci gün ama yarın bizim son günümüz. Yarın da bir çekeceğiz.
Aynen. Yarın da bir çekim yapacağız.
Çok vallahi çok sevimli olmuşsun lan bugün.
Şöyle. <laughs> Sorma.
Sen şu an gözün normal değil mi yani? Hani kendin bilerek açmıyorsun.
Şu an. Yok yok, şu an gözüm normal ya.
Dün hiç açılmıyordu ama değil mi?
Dün açılmıyordu hiç.
Çekim yaptığımız. Bugün birazcık.
Bugün bir parça iyileşme sürecine girmiş.
Muhtemelen yarın ama şey olmuş bak, hep buraları var ya şura.
Şöyle indireyim daha rahat baksın.
Bak arının soktuğu yer belli, bak iğne girişi. Hep şey olmuş, şuradan şu alan siyahlaşmış.
Bu ağrı
Ama diyorlar zaten mosmor olacak.
mosmor olacak. Bu ağrı dişlere de vuruyor. Şu üst taraftaki dişlere de vuruyor yani. Şuradan itibaren.
Şey gibi mi böyle dişçiye gidersin iğne yaparlar, onun gibi bir his mi var?
Aynen öyle. Uyuşturuyor yani. Şuradan itibaren şöyle bir alanı kapsıyor.
Ama bir yandan da böyle mantıklı düşünürsek sağlıklıymış diyorlarmış ama bilmiyorum, araştırmak lazım.
Ve bu göze de ben daha bugüne kadar bir faydasını görmedim.
Sen şu ana kadar ne sürdün? Yani neler yaptın?
Ne sürdük? Yoğurt sürdük. Böcek ilacı sürdük. Krem sürdük.
Her şeyi sür.
Her şeyi sürdük.
Büyükler ne verdiysen sürdün.
<laughs> Sürmediğimiz ayı boku kaldı.
Doktor sana ne verdi? <laughs> Doktor ne verdi sana?
<laughs> Doktor krem verdi.
Bir tek onu sürüyorsun ekstrada ama büyükleri de kırmamak için Allah ne verdiyse sürüyorsun.
Krem sürdü. Aynen.
Cankuş çıkar gözlüğünü bakayım.
Evet, çıkartıyoruz.
Bugün üçüncü günümüz.
Evet.
Biraz daha göz açılmaya başlamış ha. Şuralar morarmış.
Morarmış. İçten de morarmış.
Gölge vuruyor. Yalnız şimdi şöyle bir durum var. Biz şimdi gidiyoruz. Köyde son günümüz. Artık sen dördüncü, beşinci günü kısa kısa video çeker atarsın bana.
Evet. Bizim işimiz dayı, gönderirim ben onları.
İyi tamam. Bu arada kılların da yakıyor ha.
Aynen.
Maşallah. Belki bir epilasyoncu falan sana sponsor olur bu videoda.
Sponsor olsa iyi olur. Dayıcım merhaba. Bugün dördüncü gün. Arı sokmasındaki dördüncü günümüz. Arkadaşlar sizler de görüyorsunuz. Şu kısımlardaki şişliklerimiz halen devam etmekte. Az kaldı ama yani.
Birkaç güne geçer diye tahmin ediyorum, umut ediyorum. Gerçekten zor bir süreçmiş. Yani arı sokması özellikle göz çevresinde bayağı bir etkiliymiş. Yani bizi mahvetti bir haftadır. Siz siz olun arkadaşlar. Kesinlikle arıların ekmeğiyle oynamayın yani. Arıları bırakın, onlar yesinler, içsinler, gezsinler, tozsunlar. Arıları azdırmayın. Azdırdığınız zaman gerçekten direkt tam 12'den vuruyorlar yani. Onun için arılarla uğraşmayın. Onlar da bizler gibi ekmeğinin peşinde. Bırakalım gezip gezip tozup yiyip içip yatsınlar. Merhaba. Arkadaşlar sizlere de merhabalar. Bugün arı sokmasının 5. günündeyiz. Şöyle bir zoom yapıyorum hemen. Fazla bir şey kalmadı göz çevremde. Dün de demiştim sizlere yani. 1-2 güne iyileşir. Bugün daha iyiyim. Daha iyi kendimi hissediyorum. Çok az bir kaşıntı var böyle. İnşallah yarın o da geçer diye tahmin ediyorum yani. Ortalama yani bu bir hafta sürüyor. Bir hafta boyunca kendinize böyle dikkat edin. Yoğurt falan sürün buralarınıza. O şekilde ben yaptım. İyicene indirdik yani şişlikleri falan. Bakalım. Hakkımız hayırlısı olsun. Merhaba. Arkadaşlar sizlere de merhabalar. Bugün arı sokmasının 6. günündeyiz. Şöyle bir zoom yapalım. Evet sizler de görüyorsunuz. Bir şey kalmadı artık ya. Geçti gitti. Bugün tamamen iyileşti yani. Şükürler olsun bu işten de yakayı kurtardık. Herkese selamlar, sevgiler.